Merhaba arkadaşlar. Yeni bir güne günaydın. Salih amca dün bir kuzu kesti yine. Bize et yedirecek. Salih amca bu milletin gözü var diyor. Kuzuları telef oluyor. Ne olacak bu durum Salih amca?
Vallahi ya. Vallahi ne bileyim ya. Dün de beraber kuzu yükleyeceksin, ha kuzu yükleyeceksin.
Evet.
Akşamüstü bir kuzu öldürdük.
Bir kuzu gitti.
Bir kuzu gitti. Sanki millette kuzu yok, sanki Salah abi'de sanki kuzu var. Millet kuzusu yok mu ya?
Salih amca nazara inanan bir insan.
Ha ya.
Peygamber Efendimizin dediği gibi de nazar haktır. Yani gerçekten milletin gözü kalıyor. Salih amca için dua edin.
Ya doyadım, malı ölmezsin ya. Çok mal öldürdük bu sene.
Evet, Salih amca bu sene çok telef verdi. Gene de Salih amca sen zekatını verdin mi?
Yine. Alo.
Verdin ya.
Ben zeka daha o gün kuzulu, koyun kuzuluyken verdim ben.
Koyun kuzuladıyken verdin.
Ee, o gün bir koyun, bir koyun verdim, evde iki tane verdim. Daha vereceğiz.
Daha vereceksin.
Gelen adam gelen kapıya boş dönmez. Veriyoruz.
Tabii. Salih amca çok bonker bir insan. Yapıyor. Kuzu da etliymiş maşallah.
Oy maşallah kuzu yüzlük lira.
Güzlek miydi?
Yani. Köpek bir kuzu olsaydı dokunmaz ya.
Yaşar arada saklandı biz. Salih amca, etimiz olacak Salih amca.
Olsun da yiyelim be.
Olsun da yiyelim. Etimizi de gösterelim.
Sarı biraz sarı sarı yiyelim.
Evet.
Gel. Yaşar Kandil'e gitti, saçını kesti, ben saçını kesti, bir para, bir milyon para verdi. Makas iki tane koyun makası burada. At kafasına bir.
Salih amca. Başka ne anlatmak istersin Salih amca?
Ya yarın arkadaş Kandil'e gitti.
Evet.
Saçını kestirmeye.
Arkadaş da bizim Emmoğlu Yaşar.
Evet. Ama oğlu Yaşar Kandil'e gitti, saçını kesti. Dedim saçını kesip vermedi. elli milyon para vermiş.
elli milyon vermiş.
Ee, bir, bir yirmi lira da gaz ya şey benzin yaktı.
Evet. otuz lira yakmıştır.
otuz lira.
seksen. Bir de karnını doyurdu.
Bir dakika
yüz lirayı burada sana verseydi.
Yüz lira vermezdi. İşte yolda
Peki senin berberliğin var mı Selo amca?
ooo.
Ne zamandan beri?
Çocuklar ben ben bozmuyor, koyun makasıyla keserdim.
Koyun makasıyla.
Evet. Hep, hep bir şekilde verirdim.
Şekli nasıl verecektin mesela? Yaşar bir kafan çevir. Bu şekli nasıl verecektin?
Kafasına tas koyardım.
Ha.
Etrafta dönerdim. <laughs> He.
Tas. Eskiden öyle mi yapıyordun?
Eskiden öyle yapıyorduk. Şimdi millet hep saka, üstte kesmiş, altta bırakmış.
He. He, bu yeni moda.
Bu yeni moda. Bu şimdiki gençlere biz akıl yediremiyoruz.
Halal olsun.
Biz, biz kırda, kır, kırda koyun makasla saçımızı keserdik.
Halal olsun dayı. Yaşar goş mezek çıkış bu.
Mobilyete bile kandire gider saçını keserdik gençler.
Ya şimdi eskiden e, yemek getirmeye giderken eşeklerle gidiyorduk.
Ee, şimdi mobilet var.
Şimdi mobilet var. Beş dakikada evdesin, beş dakikada buradasın.
Ee, keşke ben bir o mobileti bir sürseydim.
Bak serbest mi? Sen sürmeyi öğrenmedin.
Öğrenmedik ya.
He.
Ahmet bunu bana öğret ya.
Salamca en son eline aldın, tellere çarptın.
Ee, iki üç gün yatamadım bu.
İki üç gün yatamadın.
Ne bileyim ben.
Nasıl gaz verdin bir onu söyle bakalım, sen bir anlat. Sen nasıl düştün mobiletten?
Ama ben evin önünde dolaşırken bir, sürüyordum.
He.
Geniş bir havluya girdim dedim bir, bir, bir iki tur atayım.
Ee?
Çok zevkliydi Merat.
Ee?
Demek ki oynarken hep şeye vitese basmış. Dörde girmiş.
Vay.
Bir kazı bir bıraktım beni aldı götürdü.
Nereye götürdün?
Ulan direkt duvara, havluya duvara töre dedim, tele girdim. Tele bir kafam değil dedi, benim göğsüm sanki kırıldı.
Vay.
İki üç gündür ben rahatsızdım. Ondan, e, ondan, e, ondan sonra da ben süremedim.
Tel, yumuş, tel yumuşaktı diye tele gitti. Bir daha da binmedi.
Yok la tövbeliyim.
Ne gerek var ya?
Yok ya gerek var.
Selamca bir yerini sakat edeceksin.
E,
Sonra davara kim gidecek?
daha kimse yok, çoban yok.
Çoban yok.
Yaşa, yaşa gider mi gitmez mi orayı bilmiyorum ki.
Yaşar ancak kendi malına bakar.
He.
Nereye?
Hele Bremen'im.
Evet. Yaşar eti çeviriyor ama olmadı diyor. Tamam işte düzelt bir baraj diski. Ha. Bak o çat çat.
Aynı vallahi billahi. Yemek parçası var.
Ya ben piçiş girme.
Nereye Zal amca biz geldik şimdi.
Gel Muhammet Çavuş.
Ee, anlat bakalım. Kim sana kuzuyu nazar ediyor bir onu söyle.
Valla ne valla valla ne bileyim, dün çorakta
Kim aradı seni?
Baku aradı, Sado aradı.
Hangi Beko? Bekir Kuş, Sadık Kuş.
He. Demiş ki, Biro demiş ki kuzuları yükleyecek.
Ee?
Öyle bir şey yok kardeş, kuzu mu var?
O, kuzular körpezen kuzular oradan nazar ediyorlar.
Hep köpek kuzu. Ee, ee, vallahi bu nedir ya bu?
Kesin bu Bekir Kuş'un işidir ya.
Yok ya.
Bekir Kuş var ya. Bekir Kuş'un mazileri çok. Sen dedin Toros'u nasıl durdurmuş?
Ee, yolda bir Toros gidiyordu bu Boğazkan yolunda.
Ha.
Dedi benim de eskiden bir Toros'um vardı.
Ha.
Toros gitti, beş on adım gitti, Toros durdu.
<laughs> Beş on adım sonra Toros durdu.
<laughs> Toros dedi de işte de bağırdı.
Oo.
De bağırdı.
<laughs> Bekir Kuş.
Sonra çekici geldi, yükledi götürdü.
Toros'u götürdüler. He. <laughs>
Ee, takvimi böyle bazıları var.
Bekir Kuş yapar ya.
Ee, ne benim bir tane kuzu deli başı olmuş.
Ha.
Kendine yükle götürüyor. Ben dün zaten onun koyun ağzını bağlı diktim. Ya daha, daha yirmi gün yayılacak.
Ha.
Bu kuzu hemen yetişti, ne zaman kantara gidiyor. Kantara gelecek on dört on beş gün.
on dört on beş kilo.
Ya kuzu da olmamış ki.
Olur ya, o da bir gün olur sana.
O da bir gün olur, bir gün. Zamanı gelir. Bundan sonra parmak marmak yok.
Ne var?
İçeride koçu bırakacağım, içeride satacağım. Ha gel böyle köpek kuzu getir böyle dolaştır.
Der,
Yaydır, kuzu çayırda öldür.
dermak iş değil diyorsun.
Yok lo işte abi. Bir iki torba yem fazla ver, de rahat oturur.
Evinde yat diyorsun.
Ulan ne o?
Çile çekme.
Çile çekme.
Babuya.
Va.
Goş makım yok.
Seyit Bakan Bayram geliyor.
Buyurun be.
Aa, et olmuş herhalde. Bir ver bakalım.
Ya da dostum benim.
Benim yapmak yok.
Barat.
O de Bana gere bara.
No Barat. Barat.
Gere bara madem konuştu.
O Barat.